ABD merkezli Joby Aviation, tamamen elektrikli ve dikey iniş kalkış özellikli hava taksisiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ilke imza attı. Şirket, Kaliforniya eyaletinde bulunan Marina ve Monterey havalimanları arasında pilotlu eVTOL uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Bu gelişme, FAA tarafından lisanslı iki kamu havalimanı arasında gerçekleştirilen ilk eVTOL uçuşu olma özelliğini taşıyor. Aralarında yaklaşık 20 kilometre bulunan iki havalimanı arasındaki uçuş yaklaşık 12 dakika sürdü. Uçuş sırasında hava aracı dikey kalkış yaptıktan sonra yatay uçuş moduna geçti. FAA kontrolündeki hava sahasında diğer hava araçlarıyla senkronize olarak hareket etti ve Monterey Havalimanı'na dikey iniş gerçekleştirdi. Uçuşun bir bölümünde bir yolcu uçağına yol vermek amacıyla 5 dakikalık bir bekleme paterninde de seyretti. Joby Aviation tarafından yapılan açıklamada bu uçuşun ticari pazara hazırlık süreci açısından önemli bir kilometre taşı olduğu vurgulandı. Uçuş aynı zamanda şirketin kendi üssü dışındaki bir noktada mobil test operasyonları yürütme ve yer destek hizmetlerini sağlama yetkinliğini de ortaya koydu.